Lezzet Olsun kanalımdan hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber domates sosundan patatesli tavuk tarifini vereceğim. Bu vereceğim yemek lezzet olarak çok harika bir tarif diyebilirim. Sizler de umarım yaparsınız ve beğenirsiniz. Şimdi yemeğimiz şöyle, ben size kısaca malzemelerimizi özet geçeyim. Burada 700 gram tavuk göğsümüz var. Bunları böyle kuşbaşı doğradım. Bu şekil hazırladım ve patatesimiz var. Bu da yine böyle kızartmalık olarak ince ince doğradık. Bunu da kızartacağız. Arkadaşlar bu yemeğin yapımı şöyle. Tavuğumuzu haşlayacağız suda ve patateslerimizi de normal şekilde kızartacağız. Ve buradaki malzemelerimizi de sos olarak kullanacağız. Şimdi malzemelerimizin ölçüsü şöyle. 3 tane orta boy domatesimizi ben doğradım. 3 tane charleston biberimiz, 2 diş sarımsak, bir orta boy soğanımız ve bir yemek kaşığı domates salçamız var. Siz isterseniz biber salçasını da katabilirsiniz. Bu da yine sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi arkadaşlar hemen yapımına geçelim. Şimdi sosumuzun yapımına geçiyoruz. Sosumuzu şöyle arkadaşlar, ben bir su bardağın yarısından az miktarda sıvı yağımı tencereme şöyle alacağım. Şöyle hafif yağın kızması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şöyle soğanlarımızın rengi hafif döndü ve üzerine biberlerimizi de ekledim. Bunlar beraber şöyle hafif rengi dönünceye kadar kavuracağız.
Arkadaşlar, sosumuz pişerken ben şöyle tavuklarımızı da haşlamak için tencereye aldım. Üzerine 3 su bardağı sıcak su ilave ettim. Bunlar da burada böyle haşlanacak. Geriye kalan sadece patates kızartmamız. Onu da yapacağız ve yapımına hemen geçeceğiz. Şöyle bunun ağzını da kapatalım. Da haşlansın burada. Arkadaşlar, sosumuz hazır. Ben şimdi bunu ocaktan alacağım. Evet, şöyle son olarak da patateslerimizi kızartacağız. Çok güzel pratik bir yemeğimiz oldu. Bir akşam yemeğini de bu şekilde aradan çıkardık arkadaşlar. Yanına da güzel bir salata yaptım. Bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Umarım yemeğimi beğenmişsinizdir. Yine dediğim gibi arkadaşlar, eğer yaparsanız bunu lütfen yorum kısmında belirtin. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.